Merhabalar. Merhabalar. Böyle başlamak istedim videoma. Herkese çok teşekkür etmek istedim çünkü. Bin kişiyi geçti takipçilerim. Ee, bu beni çok mutlu etti. Çok çok teşekkür ederim. Şimdi bugün de sizinle beraber nane reçeli yapacağız. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Çok kolay ve çok lezzetli bir tarif yapıyoruz. Ben ilk defa deniyorum aslına bakarsanız. Bozcaada'ya tatile gittiğimizde e, orada bir kahvaltı salonunda oranın sahibi teyzeden almıştım bu e, reçeteyi. Ve ilk defa deniyorum ben de ama umduğumdan çok daha güzel oldu. Bir gece bekletmek yok, blenderdan geçirmek yok. E, gerçekten çok kolay bir tarif. Bence muhakkak deneyin. Gayet de güzel ve faydalı. E, nanelerimi ilk önce çok güzel yıkıyorum. Ben bu arada bahçeden topladım nanelerimi. O yüzden size tam ölçü veremeyeceğim maalesef. Ben de şekerini e, tadına bakarak karar verdim. Ama bu da çok zor olmuyor zaten. E, nanelerimi yıkadıktan sonra temiz bir havlunun üzerine alıp sularının süzülmesini bekledim. Akabinde yapraklarını ayırıyorum. Bu yaprakları istediğiniz büyüklükte parçalara bölebilirsiniz. Ben bıçak kullanmayı çok tercih etmedim. Elimle böldüm. E, ikiye böldüm. Bazılarını hatta küçük yaprakları hiç bölmedim. O şekilde koydum. Daha küçük parçalar istiyorsanız daha küçük de bölebilirsiniz. Dilerseniz eğer e, bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz bu işi ama e, çok bıçak vurmamak gerektiğini düşünüyorum ben mümkün olduğunca. Dediğim gibi tam ölçü veremeyeceğim ama yarım demet kadar nane diyebiliriz. E, bu nanelere yarım demet kadar naneye bir tane limonun kabuğunu kullanacağız. Limonun kabuğunu da çok güzel bir şekilde yıkıyorum. Ben bunun için e, salatalık ya da böyle sebzeleri yıkamak için turşu yapmadan önce kullandığım bir süngerim var. Onunla güzelce yıkıyorum. İyice yıkadıktan sonra tekrar duruluyorum.
Rendelemek için de rendemin büyük e, delikleri bölümünü kullanmıyorum. Çünkü içinde biraz daha ince limon kabukları olsun istiyorum. Dilerseniz büyük bölümde kullanabilirsiniz. Ben orta bölümden limonumu rendeledim. Limon kabuklarımı rendeledim. Sonrasında aslında limonun suyunu da kullanabilirdim ki ben bunu kullanmayı tercih ederdim. Fakat e, tarifin orijinalinden şaşmak istemedim ilk defa denediğim için. Tarifin orijinalinde limon e, tozu vardı ve ben de limon tozu kullandım birkaç tane. Rendelediğim limonları ve nanelerimi bir tencerenin içine aldım. Tencerenin içine su koyup şeker ilave etmeden, hiçbir şey koymadan yalnızca limon ve nane yapraklarını pişirmeye başladım. Kaynamaya başladığında bakın ne kadar su vardı ve sonunda ne kadar kalacak. Biraz kaynadıktan sonra yapraklar rengini değiştirmeye başladığında şekerini ilave edeceğim. Bu arada başka şeyler de yapacağım. Turşu falan da yapacağım. O yüzden bolca kapak kaynatıyorum bir yerde. Şimdi biraz şeker ilave ettim. Tadına baktım. Benim için yeterli gelmedi. Sonra biraz daha şeker ilave ettim. Ee, siz de dediğim gibi şeker tadına bakarak ilave edin lütfen. Ve birkaç tane de limon tozu koydum. Ee, benim malzemelerim az olduğu için zaten e, deneme yaptığım için limon tozunu da az koymam yeterli oldu. Ara ara karıştırarak reçelimi kaynatıyorum. Şimdi iki şişeden hangisine olacak çok merak ettim ama <laughs> e, sonunda çok azaldı elbette kaynaya kaynaya. Kıvamı tutana kadar kaynattım. Aa, bakın şimdi size ne göstereceğim. Sarı karpuz görmüş müydünüz? Kış karpuzlarının da içi böyle beyaz olur, sarıya bakar ama bu sarı karpuz bizim e, Trakya bölgesinde eski yerli karpuzlardan bunlar.
Onu da herkes bilmiyor. Arkadaşlarım gördüğünde çok şaşırıyor. O yüzden size göstermek istedim. Şimdi artık istediğim kıvama geldi reçelim. Kapağını güzelce kuruladım. Ve bilin bakalım hangi kavanoz oldu. O kadar az oldu ki küçük kavanoz bile dolmadı. Sıcak sıcak altını kapatır kapatmaz hemen şişeliyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Ben nane limon reçelini ilk defa yapıyorum. Dediğim gibi. Siz daha önce yapmış mıydınız? Yine yapraklarını kullandınız mı yoksa süzerek mi yaptınız? Ee, yapan arkadaşlar varsa bilgi verebilirse gerçekten çok sevinirim. Bu arada yaprakları da asla şey olmadı. Ee, öncesinde kaynattık ya, şekersiz kaynattığımız için öncesinde yapraklarında herhangi bir sertleşme, ağızda sakızlanma gibi bir durum olmadı. Bu arada şişemin ağzını silip üç geri bir ileri tekniğiyle kapağını kapattım ve çıkan reçel işte bu kadar. E, rengi çok güzel oldu. Ben açıkçası koyulaşır mı, siyah olur mu acaba diye düşünüyordum kaynattığımız zaman naneyi. Ama çok güzel bir yeşil oldu. Çok beğendim ben, çok sevdim. Deneyen herkese afiyet olsun. Sormak istediğiniz bir şey olursa yardımcı olmaya çalışırım. Ee, başka tariflerim için de lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere, sevgiler.